Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. beş Mayıs günü La Liga otuz yedinci hafta mücadelesinde Barcelona Espanyol'u ağırlayacak evinde. Ee, açıkçası Guardiola'nın takımdan ayrılması, Real Madrid'e olan mağlubiyet ve şampiyonluğun kaybedilmesinin ardından e, ben Barcelona'nın sürpriz puan kayıpları yaşayabileceğini düşünmüştüm ama e, onlar belki de yeni gelen antrenörle birlikte daha iyi, daha farklı, daha rahat galibiyetler kazanmaya başladılar. Malaga'ya dört birlik, yedi sıfırlık galibiyet ondan önce alınan. Hani daha rahat oynamaya başladı belki de üzerindeki baskı kalktıktan sonra. <clears throat> Bu maçta da ben yine Barcelona'nın rahat oynayacağını düşünüyorum. Espanyol karşısında Espanyol zaten geçtiğimiz hafta e, hafta içinde oynadığı maçta yaptığı hatayla Granada'ya iki bir mağlup oldular ve ondan sonra zaten Avrupa Kupaları şansı da bitti Espanyol'un ve kümede düşme, kümede kalma şansları da var zaten. Kümede kesin kalacaklar. O nedenle ben Barcelona karşısında Espanyol'un pek fazla şansı olduğunu düşünmüyorum. Barcelona yeni antrenörleriyle iyi gidiyor iki maçtır. Ben bu gidişatların devam edeceğine inanıyorum. E, bir sürpriz aramaya gerek yok. Ben handikaplı biri önereceğim.
Babatorik.